Merhaba, ben Aşkın. Şu anda müsait değilim. Belki şarjım bitti, belki de telefonumu kapattım.
Of aşkın of.
Kim bilir, belki de başıma çok kötü şeyler geldi. Telefonum Marmara Denizi'nde. Sen yine de şansını dene. Dinlemedeyim.
Kız meselesi değil mi abi?
Çok uzak ihtimal ya.
Başka ne olacak ki? Benim ailem Almanca abi. Ben tam 20 yıl yaşadım Berlin'de. Çok sevdiğim bir kız vardı.
Başladı artık susmaz da bu. Ay ben aydın şükür aydın puding yani.
Ben tam evlilik hayalleri kuruyorum. Evlenme teklif etmek için çağırdım kızı, geldi. Ayrılalım olmuyor demesin mi?
Ha, sebep?
Dinimiz farklı bizim dedi. Ulan ben buraya bu sabah din değiştirip gelmedim ki. Biz 2 yıldır birlikteyiz. Biliyorsun benim dinimi.
Allah Allah.
Dedim eğer buysa sebep söyle Rabbin kimse ona tapayım. Seni çok seviyorum, senden ayrılmak istemiyorum dedim.
Anladım. Güzel laf etmişsin ama bak. Sonra ne oldu?
Evlendik abi. Tuttuğumu kopartırım ben. Üstelik dinimi de değiştirmedim. Az daha kassam kızın başını da kapatırdım ama neyse.
Güzel. Mutlusun ama değil mi?
O da 3 yaşındaki oğlum da Berlin'deler şimdi.
Allah bağışlasın, ne güzel.
Boşandık. Bir aldatıyorsun, iki aldatıyorsun, üçüncü aldatmada yakalıyorlar abi. Takip ediyor, ettiriyorlar. Almanya burası gibi değil ki. Orada bu işi yapan şirketler var. Fotoğrafını, videonu, hatta sesini bile kaydediyorlar abi. Abi ne utandım var ya bana o videoyu izlettirdiklerinde. Ah bir de inkar edebilsen. Edemiyorsun ki, her şey ortada.
Ya bırak, aldatmışsın kızı. Az önce damar yapıyordun, ne oldu? Sıçtın batırdın romantizmin içine ya.
Mahkemede anam, babam, hısım, akraba herkes izledi o videoları. Ben de Almanya'yı terk edip buralara yerleştim.
Ya tamam artık bir sus ya Allah aşkına ya. Çocuk ne oldu? O hangi dini tutuyor?
Aklım takıldı, fikrim takıldı, yeşil gözlerine aklım takıldı.
Allah'ınız var mı lan size?
Murat abi nasılsın?
İyi vallahi Sadi, olsun, senden ne haber?
Abi bırak ne iyisi Allah aşkına ya. Sen bu tabancayı taşıdığına göre bir problemin var. Bak eğer bir problemin var da bana... Benim belim birden iyileşti ya. Anam iyi geldi lan. Biraz daha elektrik versene abi bana. Azıcık daha versin.
Lan bir git.
Versin.
Müptezel mi oldun manyak? Senin ne işin olur benim odamda lan? Tek başıma otelde kalıyorum Sadi. İlla ki güvenlik önlemlerim olacak kendime göre.
Ya bana senaryo göndermemişler. Daha doğrusu göndermişler de menajerime göndermişler. E halam da kapıyı açmadı eniştem beni sevmiyor diye. Ben de mecbur buraya geldim. Senaryo çalışıyordum.
İçeri nasıl girdin?
Mesut aldı.
Ya hani söylemeyecektin? Kapı açık kalmış diyecektin.
Ulan Allah'tan dişe dokunur bir özel hayatımız yok. Tosura tosura uyuyoruz şurada. Yoksa var ya yemin ediyorum rezillik ya.
Yalnız sana yemin ediyorum sol kolumdaki uyuşukluk bile geçti ya. Meğer benim tüm derdimin devası buymuş ya. Demek böyle ara sıra vücudun voltajı düşüyorsa böyle elektrikli bir nevi şarj oldu. Vücut kendini topladı.
Sadi, sen hakikaten fen lisesi mezunu musun lan?
Yok abi, son sene ayrıldım. Bizim zamanımızda puan düşüyordu.
Oh, rahatladım. Aç mısın?
Her zaman abi.
Ne güzel, ne güzel. Sadece bu ne kadar daha sürecek Allah aşkına ya? Abartmıyor musun abisi?
Bu sefer olacak Murat abi. James Ford bile yüzü yerde izleyecek beni ya. Çarşambanın simgesi olacağım. Bir sokağa mutlaka benim adımı verecekler. Belki de heykelimi dikerler. Ama heykele gerek yok ya. Niye biliyor musun? Boyum uzun ya, çok malzeme gider, masraf olur. Sokağa adımı versinler yeter. Mesela üçüncü çıkmaz sokağa. Sadi Celil Cengiz çıkmazı. İronik, metaforik ve aynı zamanda paradoksal.
<laughs> Sakin ol şampiyon. O elindekini bir indir. Oğlum sen neyin gazına geldin bu kadar lan? Altı üstü dizi film ya. Birisini J.J. Abrams yapmış, öbürünü Şenol Baytar lan. Tanıtımı sen de gördün.
Biz acayip bir üçlü olacağız Murat abi. Her gece rüyamda görüyorum. Aynı dizide başrolüz. Bu bir de böyle meslek hikayeleri gibi dandik bir şey de değil. Müthiş bir üçlü olacağız biz ya.
Sadi, üçlü falan yok kardeşim. Sadece iş yapıyoruz, tamam mı?
Hadi. Var var, üçlü var. Artık dengenizim ben sizin. Aynı dizide başrol oynuyoruz ya. Benim çok çalışmam, geri planda kalmamam lazım. Memuriyeti de gömüyorum temelli. Şimdi kamu düşünsün.
Sadi azat et lan beni. Az bir sallan. Gevşe tipi git oğlum ya. Üçe mi takacaksın, beşe mi takacaksın, ne yapacaksan yap, bas git lan. Ben ikili durumu hazmedene kadar neler çektim sen biliyor musun? Bir de benim başıma üçlü çıkartma ya.
Var var, üçlü var, var. Ben size kendimi ispat edeceğim.
Sadi, üçlü falan yok oğlum. En fazla 2 + 1 var. Sen de buradaki +1'sin Sadi. Hani misafiri geldiği zaman göstermek istemediğimiz küçük rutubetli oda vardır ya. İşte o oda sensin Sadi. Olur da misafir yatıya kalırsa döşek sereceğimiz oda vardır ya. Orası da sensin Sadi. Ardiyesin sen Sadi. Hani kömürlükten hallice ütü yapılan odasın lan sen. Velev ki diyorum çok zengin olduk, yalımız var. Sen de müştemilatsın amına koyayım. Sadi. Sadi. Lan öyle demek istemedim lan. Lan aşkın. Şeydi, neydi? Hah, Mesut. Sana söylediğim gazeteleri aldın mı?
Aramadı abi.
Kim lan?
Aşkın hanımı diyorum. Aramadı abi.
Oğlum onu mu sordum lan? Gazeteleri diyorum.
Aldım abi, şuradalar.
Gececiye sordun mu lan? Belki sen yokken gelmiştir aşkın. Ha? Aramıştır falan. Neyse şey yapmayalım ya, ben şu gazeteleri okuyayım.
Tamam abi. Ben de çıkıyorum zaten. Resepsiyon sana emanet, tamam mı? Sana emanet. Dayanamıyorum artık. Zaten gelen giden de yok.
Ne oluyor lan? Ne yapacağım kızım ben seninle? Her defasında affediyorum. Her defasında aynısını yapıyorsun. Değişsen ne olacak? Onu da bilmiyorum ki. Hiçbir zaman beni sevmeyeceksin. Onu biliyorum işte. Peki ben ne olacağım? Kurban olduğum bir işaret. Anne. Ne diyorsun lan Cemcir? İşaret dedin kalktım geldim oğlum. Bakıyorum da iyi yere kapak atmışsın. Otelde motelde kalmalar falan filan, diziler miziler ne oluyor lan? Neye ihtiyacın var oğlum senin? Neye dilleniyorsun lan? Neyin hesabını yapıyorsun oğlum sen lan? Bu kadar istiyorsun kızım madem alırız çikolatamızı giderik isterik oğlum. Nedir yani? Hayır nedir yani? Ha yok ben koyunumu eğlendireceğim. Bu dünyadan gam almaya geldim diyorsan o zaman işte Cemcir yapıştır. Anam. Ne diyorum lan ben? Tövbe tövbe. Cemcir hep senin yüzünden oluyor bunlar ya. Kıçı kıçı konuşturuyorsun beni. La bebe. Şimdi beni iyi dinle. Bu gece saat 3 sularında Ahmet Kumran'ın arabasıyla o kızı evinden alacaksın. Belgrad ormanlarına götüreceksin. Döşemeci Numan abiden aldığın zımba makinesiyle bağırmasın diye dudaklarını zımbalayacaksın. Ondan sonra arabadan çıkarttığın tokacı bir kenara bırakacaksın yiğido. Senin ne işin olur tokaçla lan? İhtiyacın mı var? One night şalaman takıl. Madem kızla gitmişsin Belgrad ormanlarına o zaman ne yapacaksın? Akıtacaksın zehrini. Ondan sonra osa sen selamet. Topraklayın lan vücuttaki enerjiyi. Ne gerginlik kalır ne husumet. Sen nereden çıktın lan sapık bebe? Senin çıktığın yerden kardeşim. Kardeşiz biz. Yanlış söylüyorsam düzeltin kardeşim. Etki tepki prensibi diye bir şey var mı yok mu? He, şey onu etki tepki prensibinden bahsediyor Cemcir. Vallahi ismi tanıdık geliyor. Vardır illa. Hani? Hacı dayı etkiye tepki nerede? Kız seni itekledi itekledi durdu. Ajan taş olsaydın çatlardın lan. Hacı dayı. Hani bendim avarel? Sen benden beter çıktın ya lan. Aşkın diye bağırmadın kaldı lan bir tek. <laughs> Aşkın dedim de aklıma Filiz geldi. Filiz! Şşş, bana bak gözlerimin içine. Ta derine. Kalk şimdi. Kalk lan ayağa. Kalk ayağa. Kalk lan. Bu kız seni cep telefonu mesajından terk etmedi mi oğlum? Ne çabuk unuttun. Şşş. Ayağa kalk la bebe. Sen nasıl adamsın la? Artık bir adım atmanın zamanı geldi. Hadi Cemcir. Alo aşkım. Ha müsaitim, rahatım buyur.
Murat. Hani geçen konuşmuştuk ya. Sen ortaklık falan demiştin. Yapımcı meslek hikayelerine devam edebiliriz dedi. E bu durumda otursak, konuşsak, bir şeyler yesek.
<laughs> Baş başa yemek diyorsun. Nerede?
Sana geleyim mi?
Bana mı geleceksin otele? Anne.
Berber, bu kızın yolu yol değil. Ben böylesini ne gördüm ne duydum. Fena bu fena. Aşkın şey yapmayalım ya, sen bana gelme ben sana geleyim. Hatta sen bana yeni evin adresini mesajla. Hatta sen güzel bir yemek yap, eski günleri anarız. Tamam mı?
Tamam.
Ne oluyor lan? Yok onu. Öküze ho, götüne go. Senin ben sıfatını. Alo, Ahmet Kural. Ben akşam gelemiyorum kardeşim. Yani geliyorum da sen göremeyebilirsin.
Ulan hani yemeğimizi yiyip kutlama yapacaktık. Kim yiyecek bu kadar yemeği?
Afiyet olsun kardeşim benim. Feride'ye de selam söyle. Artık darısı benim başıma.
Hayırdır lan?
Aşkına gidiyorum ya, yemek yiyeceğiz, sohbet edeceğiz. Kendisi davet etti. Artık bu işler kısmet biliyorsun.
Murat. Gel şurada güzel güzel yemeğimizi yiyelim kardeşim. Bak Sadi de gelecek, fakir doyuracağız. Sevaplanırız. Gitme oğlum şu kızın yanına, gitme ne olursun.
Ahmet Kural, ben sana ne demiştim ha? Bambaşka şeyler olacak, bambaşka. Hadi bakalım, afiyet olsun. Sana da, bana da Murat Cemcir.
Gelmiyor mu Murat?
Aşkınla buluşacakmış.
İyi hadi hayırlısı.
Ne hayrı ya? Ben 5 senedir tanıyorum o kızı. Daha bir hayrının dokunduğunu görmedim Murat'a. Karaktersiz karı.
Neyse.
Sen gel bakayım yanıma. Gel kız.
<laughs> Belki evde yokuz. Belki duyamıyoruz kapıyı. Hiç ses çıkarmayız.
Eğer Sadi gelen yemeğin kokusunu almıştır ama.
Boş ver.
Niye açmıyorsunuz kapıyı ya?
Hadi.
Oo, yenge hızlı fırında makarna.
Hadi gel yemeği.
Ya hayır oğlum, şeyi de ön kapıyı da çaldık, onu da duymuyorsunuz. Ben anlamadım ki, bak her yerim dikenli tel oldu, çitten atladık.
Sadiciğim, ara sıcak alır mıyız?
Bir şey soracağım. Murat abi gelmeyecek mi?
O gelemeyecek.
Gelemeyeceksin zannettim.
Her şey vardı ya, trafik vardı, felç olmuş. Baktım ben de olacak gibi değil. Taksiden indim, koştura koştura geldim.
Murat, hayırdır ne yapıyorsun? Sünneti kılmadan mı gideceksin? Erken mi ayrılıyorsun?
Neyi anlamadım.
Muratçığım ayakkabılarını giyebilirsin. Biz eve ayakkabıyla giriyoruz.
<laughs> Bakıyorum da bugün bayağı neşelisin aşkın hanım.
Yemek hazır.
Esas.
<laughs> Adam poğaçayı kesmişti ya. Sete simit alıp gidiyorduk, hatırlıyor musun? Bildiğin kahvaltı vermiyordu adam ya. Ama işte ne yapacaksın aşkın? Bu sektörde böyle.
Beraber ne çok şey yaşamışız be Murat.
İsteseydin çok daha fazlasını yaşayabilirdik aşkın.
İstemediğimi nereden çıkardın ki?
Sordum ama sevmiyorum dedin ya.
Murat, ben öyle söylemek istemedim. Haksızlık ettim ya sana o kadar. Uzak tutmaya çalıştım seni ama...
Es verme aşkın, duraklama lütfen, çok güzel gidiyordun, devam etsene ama...
Ama düşündüm de bizim tekrar denememiz lazım Murat. Sana söylediklerimi kafana takma ne olursun. Ben de seni seviyorum. Yani sevmek istiyorum. Hep yanında olmak istiyorum.
Sana bir güvenebilsem aşkın. Bir inanabilsem. Şu söylediklerinde samimi olmanı o kadar çok istiyorum ki. Ama işte bunun da altından ya bir şey çıkarsa?
Bu sefer farklı Murat. Ne yaptıysam yapmam gerektiği içindi. Kendimi ispatlamam lazımdı.
Kime aşkın? Kime?
Kendime Murat, başarmam lazımdı. Mecburdum.
Yani bütün olan bunca şey. Aşkın Özdemir Kastajansı. Çaldığın çocuklar. Hepsini yapmaya mecburdun yani.
Evet, anlıyorsun değil mi beni? Unutamaz mıyız olan biteni? Gerçekten bu sefer çok başka olacak Murat, söz. Sen de seviyorsun değil mi beni?
Bir dakika, <laughs> bir dakika dur şimdi. Biz tekrar birlikte miyiz yani, öyle mi?
Bence evet, sence?
Bakayım. O zaman aşkım madem tekrar birlikteyiz bazı şeyleri konuşmamız lazım. Tamam.
Konuşalım, konuşalım Murat.
İlişkinin temel esasları bir. İlişkide kendin kadar karşı tarafı da değer vereceksin.
Tabii ki.
İki, gözünü karartıp seveceksin. Hiç kimseye, hiçbir şeye kulak asmayacaksın. Başkalarına kör bakacaksın, sadece onu göreceksin.
Hı hı.
Üç, diyelim olmadı mesela. Yürümeyebilir yani. Olsun, o zaman da karşı tarafı incitmeden, kırmadan, dökmeden ayrılacaksın. Öyle cep telefonu mesajıyla değil.
Ama Murat o konuda...
Ama hakkını sen kullandın ya bir tanem, lütfen ya. Çok güzel, şu an içimde fırtınalar kopuyor. Vallahi bak, dindirecek hava bulmaya çalışıyorum. Ne olursun. Devam edeyim mi?
Devam et, devam et.
Ve final. Ayrılırken kalabalık bir yere gitmeyeceksin, rencide olmasın diye. Hani ağlar falan, için kıyılır. Kendi evinde de ayrılmayacaksın. Niye? Çünkü kalkıp gidemezsin kendi evinden. Mümkünse sevgilinin evinde ayrılacaksın ki böyle ceketini alıp çıkabilesin. Anladın?
Kendine iyi bak Aşkın Özdemir. Bizden olmaz be güzelim. Ne oldu? Hah yeşil gözlüm. Aha öyle bakarsın işte. Senin beni cep telefonu mesajıyla terk ettiğin günden beri şu anın hayaliyle yaşıyorum ben ya. Şu an ne kadar rahatladım, ne kadar mutluyum bilemezsin lan. Bir de aşkım bir şey soracağım bak. Teknik olarak biz sevgili olduktan 1,5 dakika sonra ben sana tekmeyi koydum değil mi? Hı? <laughs> O cevabı bir alayım. Alayım o cevabı. Oh yarabbim çok şükürler olsun sana ya, rüya değilmiş. <laughs> Tipi kız. <laughs> Elmadağ'da dostun var, atıyorsun havanı. Göl başında tarlan var, sürüyorsun sefanı. Yaşlanınca göreceğim yavrum ben seni. Bulabileceğim mi böyle balı reçeli? Kızlar dura dura hiç olur, oğlan dura dura koç olur. Ankara'da bir hoca var, üfledin mi uçurur. Kızlar dura dura hiç olur, oğlan dura dura koç olur. Elhamdülillah düsüyle, güzel kızlar sürüsüyle, her gece birisiyle nasip eyle ya Rabbi. Aşkını da gömdük yalan. <laughs> Çuppa yuppa çuppa.
Bir yanlışlık yaptım demedin ama şeytana uydun mu aklım takıldı. Bir yanlışlık yaptım demedin ama şeytana uydun mu aklım takıldı. Şeytana uydun mu aklım takıldı. Aklım takıldı, fikrim takıldı, yeşil gözlerine aklım takıldı.
Aşkım, cep telefonumu alabilir miyim? Unutmuşum da burada. Masanın üzerindeydi.
Hangi masanın?
Ahlak masasının. Aşkın Allah aşkına salonda kaç tane masa var ya? O kadar artistlik yaptım, çektim gittim. Döndüm yine kapını çaldım. Yüzüne bakamıyorum utancımdan. Sen de işte durumu biliyorsun. Azıcık yardımcı ol.
Al.
Sağ ol.
Al şarabını da al. Bak üstüne tıpasını da taktım. Belki lazım olur.
Aşkın ne şarabı ya, lütfen üzüyorsun beni.
Aslında telefon mühim değil de işte numaraların yedeği yok aşkın. Yoksa parasından değil beni biliyorsun. Anam.
Bununla yetin geleceğe dönük hayallerimize durun biraz dedim.
Ahmet. Kardeşim galiba ben feleğin çemberinden geçtim de geldim lan. Şunu bir tazele la.
Geç içeri, geç, geç.
Gençler iyi akşamlar. Afiyet olsun.
Hoş geldin, otursana.
<laughs> Sadi, aç karnını doyurduysan eve gitmeden Ahmet abinle bir duş al da öyle git lan, utanma. Zehra söyledi, bunların suyunu kesmişler yalan. <laughs> Bir de o var değil mi? Sen tabii bana küssün normal olarak. Küsüz de biz. Şey yapalım o zaman Sadi, ne yapalım? Ahmet, Feride, bizi bir yalnız bırakır mısınız ya?
Adamlar da misafirlik müessesesine yeni boyutlar kazandırdı maşallah. Tabii oğlum, kendi eviniz gibi ya. Çekinmeyin tabii tabii. Hadi bakalım.
Nereye lan?
Yukarı sahneye.
Yatak odasına.
He, yatak odasına.
Oğlum biz buradayken ayıp lan. Sadi, biz çıkalım yatak odasına.
Yok artık.
Ulan kendi evimi mi terk edeyim terbiyesiz herifler? Çıkın dışarıda konuşun bahçede. Çık, papstar git. Çıkın. Çık.
Sadi hadi biz bahçeye çıkalım dışarı.
Ya Ahmet tamam.
Ferideciğim olmuyor ama ya.
Ya olduğu kadar.
Sadece ne diyeceğim kardeşim bak araya hep bir şeyler giriyor böyle koşturuyoruz ya bu aralar işler güçler. Uzatmayayım direkt söyleyeyim lan. Sadece ben sana çok büyük köpeklik ettim lan. Ağzımı yüzümü sikeyim vallahi bak. Ama işte olur oğlum böyle şeyler. Ben senin abinin büyüğünüm lan. Azıcık idare et de.
Ne manada kopeklik ettin abi?
Yani işte böyle ters ters şeyler söyledim. Biliyorsun işte Sadi zaten kafam benim bir dünya. Sen de gelmişsin beni böyle bir darlayınca benim bir şanlar attı işte oğlum. Ama seviyorum ben seni oğlum. Ha öyle aman aman sevmiyorum. Yokluğunu aramam. Sadi nerede ne yapıyor demem. Aç mı açıkta mı merak etmem. Ama seviyorum yani. Nefret etmiyorum en azından. Nötrüm.
Murat abi sen benden şu anda özür dilemeye mi çalışıyorsun?
Hey babala.
Kusura bakma da çok başarısızsın be abi. Ha? Üslubun bu mu ya? Az daha konuşsan kan çıkartacaksın yani. Neyse önemli değil, ben unuttum zaten.
Eyvallah koç.
Ama bak bir daha olursa abim demem, büyüğüm demem. Ben adam dövmem. Kahraman yaratmam. Senin o koca kafanı ayağımın altına alır, eze eze pekmezini akıtırım. Bak ben çarşamba suyu içmiş adamım, tersim terstir. Yüzünden para kazanan adamsın, yazık olur. Erken emekliliğin de hayranlarını üzer. Anlaştık mı abi?
Sadi. Yalnız bak senin üslubun da biraz problemli kardeşim. Onu en baştan söyleyeyim, ileride ilişkimizde sıkıntı olmasın, tamam mı?
Hadi bakalım, hoş geldiniz gençler.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar